Çok netlerden herkese merhaba, Erdem'de kimse güzel'le. Nasıl bir saniyede, yani bir saniye denilebilir ya, o kadar hızlı premium alınır. Bu siteden tabii ki de free gg. <clears throat> Önce Google'a bir girelim istiyorsanız şöyle. Hiçbir şey olmadığını bakın, buraya free gg yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz ve bu böyle bir yer geliyor. Dediğiniz diyorum. Bildiğiniz gibi buradan bu sayfanın çevirisini yap diyorsunuz. <coughs> Pardon. Ve sonra burası geliyor. Ve bunların hepsi de çalışıyor. Steam Key çıkabiliyor. Onları deneyebilirsiniz. Origin hesaplarının hepsi çalışıyor. Bakın rastgele Steam Key. Tamam, ben bunu alacağım şimdi. Evet arkadaşlar, geri döndük. Buradan Steam ürünü etkinleştir diyoruz. <clears throat> İleri, kabul. Kodu yapıştırıyoruz. İleri diyordu. Evet, bununla girmişler. <clears throat> Neyse. <clears throat> Şöyle Google'a girelim. Bir dakika. Tamam, bu kadar kolay bir şey yani. Hemen yapın. Yani Steam Key yani çalışırsa çok ne mutlu size yani. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Görüşürüz ve bay bay.